Arkadaşlar bu A, B, C Karagümrük burada H grubunda lider oldu. Burada Fenerbahçe neredeydi ya? Fenerbahçe'yle biz eşleştik. Yani Fenerbahçe ile eşleştik şeyde. Yeni Malatya sonuncu olmuş. Fenerbahçe UEFA'dan geldi. Burada Fener'le son altta eşleştik. Fener'e biz 2-0 yenildik deplasmanda ama sonradan Karagümrük'te 4-0 çaktım onlara. Şu an Roma ile eşleştik çeyrek finalde. UEFA Konferans Ligi bu. UEFA Konferans Ligi arkadaşlar. Kadromuz böyle. Şu an kadromuza bakalım. Pesic mesela fotoğraflar geldi. Yüzler geldi. Hatta şu Ahmet Musa'nın şurasına bant koymuşlar. Anlamadım bu ne bantıysa. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oyuncular kendini geliştiriyor. Balon gibi oluyor. Pesic zaten canavar. Pesic'imiz canavar. Borini sözleşmesini uzattık. Fabio Borini. Baksana yaş olarak bayağı da yaşlandı. 31. Bertolacci dersen o da 31. Ama bunlar şey oyuncular. Teknik yüksek kapasite oyuncu. Baksana şuna ya. Karamok gidecek. Büyük ihtimalle gidecek çünkü arkadaşlar param yok. Bu adam çok geliştirdik kendini. Adam 77'ye getirdik ama vallahi Karamok ne olacak bilmiyorum. Biglia'nın sözleşmesini uzattım. Şu Bazur'a bakın. Uf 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 uf. 25 yaşında keşfedilmemiş Hollandalı'ya bakıyoruz arkadaşlar. Şuna bakın. Aman Allah'ım. Işıl ışıl parlıyor Bazur. Richard Bazur. Bu ne arkadaşlar? Hele şuraya bak. Şuna bak. Adam bir defans oyuncusu olarak şu yeteneklere bak. Top kontrolü 85 ya. Adam her şey var adamda. Bakın sağlam oyuncu. Ondan sonra oyun kurucu. Her şey var adam. Advincula'mız da burada. Daş. Advincula kaç yaşına geldi? O 32 yaşında arkadaşlar. Baksana Kaya. Advincula da Kaya. Bildiğin beton. Al işte Advincula da beton yani. Bildiğin beton. Aaron Long'umuz var. Amerikalı. O kaç yaşında şu an? O da 29 yaşında arkadaşlar. Amerikalı. Amerika'dan MLS'ten getirdik. Kaya. Tabii lig başlarken getirdim. Şu an transfer yapamıyorum. Şu an transfer yapamıyorum. Niye? Balkovic bence Türkiye Süper Lig'in en iyi sol beki bana göre. 27 yaşında Slovenyalı. Nereden getirmişse Fatih Karagümrük. Çok iyi stoper. Stoper diyorum. Sol bek. Baksanıza her şeyden müdahale falan orta çok iyi diye. Dengeli bir oyuncu. Bak sağlam oyuncu şeyi var. Rozeti var zaten. Sağlam oyuncu diyor. Ondan sonra tim kurulumuz zaten Norveç'ten aldık. Çok ucuz bir paraya getirmiştik bunu. Şu 34 yaşına girdi yeni. Bu değerleri iyi. Değerleri şu an Karagümrük seviyesinde değerleri çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın, kadromuz bu kadar. Aha. 11 artı 6 4 5 4 7 tane 8 tane oyuncumuz var yedekte. 11 11'imiz var, bir de bunlar var. Başka yok. Yedek kalecimiz bile yok ya. Ne oldu takıma anlamadım. Caner Erkin sözleşme uzatmadı zaten. Caner Erkin de gidiyor. Ne oldu abi takıma ben anlamadım ya. Takım bir şey yapıyor. Yani Salih burada şey mesela şurada şu kiralık Baniya. Bu da gidiyor Caner Erkin. Yani bilmiyorum. Yedek kalecimiz bile yok ya takımda. Ne olacak bilmiyorum böyle. Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar durumlar şey yani. Transfer bütçemiz dersen 2 milyon euro paramız var. Şey alamıyoruz. Transfer yapamıyoruz. Para yok. Paramız yok. Yapamıyoruz. Ligde dersen ligdeki puan durumuna bakalım. Ligde puan durumumuzu ben de bilmiyorum. Çünkü en son Galatasaray'la berabere kaldık. Ligde durum çok kötü. Vahim. Çünkü kadro çok dar. Kadro dolu olunca Süper Lig'e gidelim. Kadro dolu olunca şuna baksanıza. Arkadaş Trabzon yenilmiş mi ya? Ben berabere kaldım. Ha şeyle 1-1 kaldım Galatasaray'la. Bakayım bir. Beşiktaş Trabzon'u yenmiş. Ha Beşiktaş Trabzon'u yenmiş deplasmanda. Aman Allah'ım lig karışmış. Beşiktaş Trabzon'u yenmiş. Evet. Beşiktaş Trabzon'u yenmiş. Çünkü ben 1-1 mi ne kaldım? Evet arkadaşlar 1-1 kaldım. Bak ben 1-1 kaldım deplasmanda Galatasaray'la. Açılış maçını ben yaptım. 1-1 kaldım. Oğlum lig de karışık ya. Şu lige bakın ya. Lig puanı da felaket ya. Aman Allah'ım ya. Şu lige bakın arkadaşlar ya. Kasımpaşa ile yapacağım. Kasımpaşa kaçıncıymış? 12.ymiş. Vallahi lig karışık arkadaşlar. Ligde mağlup yani herkes mağlup oluyor arkadaşlar. Bu nasıl bir lig ya? Konya nerede la? Gerçi de iyi Konya. Konya burada fena değil. O da 14. Yani şuna baksanıza 67, 63, 62. Yani kıdım kıdıma yakın puanlar. Gerçek hayat gibi aynı. Karagümrük şu an şey götürüyor. At başı götürüyor arkadaşlar. Şey diyeceğim, bu futbolcuları araştırmıştım işte. Amerika'dan paramız olmadığı için Amerika'ya yöneldik arkadaşlar. Şu 12 günü kalmış bu arkadaşın. Bu ne? Lucas Deleyan. Çok özel yetenekleri var diyor. Bunun 12 günü var. Kalecimi bu arkadaşı da alacağız. Bunun 9 günü var. Bunun 12 günü var. 9 gün var. Victor Wanyama Tottenham'da oynadı mesela. Bunları araştırıyorlar şu an. Bunları verdim hakikaten. Daryl Dank şey gibi. Daryl Dike. Bu aynı bizim Kaylarına benziyor Beşiktaş'taki. Aynı ona benziyor. Değeri de düşük baksanıza. Fizik gücüyle zıplaması iyi. O kadar. Sprinti kaç? 70 75 sprint diyor. Başka bir şey de yok galiba. Şu arkadaş mesela bak 5 milyon. 3 milyon euro. Sergio Santos. Ya ucuz oyuncular arıyorum arkadaşlar bakın. Kemar Lawrence sol bek mesela. Bu arkadaş çok iyi baksana. Bunları almaya uğraşacağım yani baksana. Yani bu iyi duruyor. Sol bek olarak iyi duruyor. Bunları almam lazım. Gerçi şu an hepsinde gerçek yüzü var. Şu adam da şey var ya. Lider karakterli diyor. Sen Davis. Amerikalı 1.83 point arkadaşlar.
Ondan sonra bunları alacağız. Leonardo Gonzalez Pires stoper. Değerleri düşük. Şu kim? Alfredo Morales. Morales merkez defansif orta saha diyor arkadaşlar. Agresif top kesmesi yok mu? Ya top kesmeleri düşük işte oyuncu. Top kesmesi olsa var ya hiç kaçırma. Hiç kaçırma. Top kesmeleri düşük arkadaşlar. Şimdi gelelim. Şurada gördüğünüz gibi bakın bak bu kaleci mesela iyi bir kaleci. Turner. Ondan sonra İsveçli Anton Ternehul var. Bunu da araştırmaya vereceğim. Anton Ternehul. Dur. Şu Anton Ternehul'u verelim arkadaşlar. Anton Ternehul sağ bek. Bunu araştırma yapabilir miyiz? Araştır şunu bir. Şu şey yapsın. Genini araştırsın. Kaç? 31 yaşında da. Bu arkadaşı araştır sen. Aynen. Bu. Paramız yetmiyor arkadaşlar. Matt Turner. Matt Turner. Bu da Amerikalı. Bunlar da hep araştırsınlar arkadaşlar. Matt Turner. Aynen. Matt Turner da araştırsın. Matt Turner'ı bakalım araştırma yapmış mıyız? Ben yetenek avcısını göre hayır bitirme demek. Araştırıyorlar bunu. Matt Turner araştırıyor arkadaşlar. Matt Turner da araştırsınlar. Gelelim Matt Turner'da buna vermişiz görev. Kim bu? Kellin Acosta. Bu arkadaş da uf uf bu ne lan? Merkez defansif orta sahada bunu kazandırmamız lazım işte böyle oyuncular. Ucuz oyuncular bunlar. Karagümrük'te inan yedek oyuncu yok arkadaşlar. Acosta. Şurada işte Kenny Acosta. Evet buna da araştırsın şey. Yetenek avcınız bunun genlerini araştıracak arkadaşlar. Çünkü bu oyuncular ucuz oyuncular. Yani alamayız ben bu oyuncuları. Nereden alayım yani Karagümrük şimdi şampiyon olsak bile gelecek para 15-20 milyon para. Ben buradan 4 oyuncu alsam yeter bana. Bak 7 milyon euro diyor değeri. Kaleci 27 yaşında. Turner mesela sağ bek daha ama açıklamıyor işte. Açıklasana be kardeşim bak. Açıklama. Sam Davis mesela. Yeni bak 1.6. Bu adamda lider karakterliği var mesela arkadaşlar. Bunda lider karakterliği var diyor. Öyle diyor. 91 dayanıklığı var. Boyu da iyi. Kim bu? Russell. Russell. Bu Russell'ı da araştırsınlar. Dur bakalım arkadaşlar. Russell yazalım.
Russell Cannons. Russell Cannons. Bunu da araştırsın bizim yetenek avcımız. 2017 tarihinden böyle oynuyor diyor. Atlanta United'da mı oynamış? Hep Amerika'da çok uygun oyuncuları var. Fatih Karagümrük'ü oradan getireceğiz arkadaşlar artık. Şuna, iki, şunu, şunu, dördünü, şunu da verdik. Kim bu? Paul Arriola. Bak sağ kanat, merkez orta saha her yerde oynayabiliyor. Oğlum bunlar ne lan? Şuna baksana. Sprint özelliklerinin yıldızları var. Agresif, görüşü, iyi dayanıklı, zıplaması, dengesi. Kim? Paul Arriola. Bunu araştırsınlar arkadaşlar. Bunu da vereyim yetenek avcımıza. Ben bunların iş araştırılmasını istiyorum ki. Paul. İşte burada arkadaşlar. Paul Arriola. Araştır yetenek avcısı. Bunu araştır. 1.68 boyu var ama belki uyum sağlar arkadaşlar. Bertolacci yetmiyor bazen. Şimdi o Bertolacci 31, Borrini 31. Şu 1, 2, 3, 4, 5 oyuncuya verdik araştırma. Kim bu? Alexander Ring. Arkadaş bu ne yapıyor böyle? Aman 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 30 yaşında Finlandiyalı ama lider karakterli diyor. Vay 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 vay. Alexander Ring. Bunu bakalım merkez defansif diyor. Bunu da araştırma verelim arkadaşlar. Ring. Alexander Ring bakalım. Bunu da araştırsın bizim yetenek avcımız. Aynen. Araştırsın bunları. Rustin diye bir takım. Bunlar hep yeni çıkmış galiba şeye, Amerika Ligi'ne. Amerika'dan araştıracağız arkadaşlar artık. Şimdi Turner'a baktık. Araştırma verdik. Anton Ternholm'a verdik. Kenny Acosta'ya verdik. Bunlar araştırma. Hep lider karakterli bunlar arkadaş. Bak. Bak lider karakterli. Ben lider karakterli diyor. Bak. Lider karakterli. Uzun pasçı. Paul Arriola'ya verdik. Rink'e verdik bunu. Şunu. Rodolfo Pizarro. Vay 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 diyorum. 28 yaşında Meksikalı. Oğlum bu adamı da araştıralım Rodolfo'yu ya. Dur. Rodolfo. Rodolfo Pizarro çıktı. Araştır yetenek avcısı. Bunu bir araştır. Fiyatı yayınına kadar araştırsın. Bak Inter Miami'de oynuyor bu da arkadaşlar. Amerika'da. Bunlar yani ucuz. Ucuz oyuncular. Biz böyle oyuncular alabiliriz. Karagümrük'e. Rodolfo'yu bak gerçek yüzleri de var ha. Adamların bak şöyle bak mesela Ariola. Bak gerçek yüzü var. Mesela bak Russell Cans gerçek yüzü var. Sam Davis bak gerçek yüzü var. Acosta gerçek yüzü var. Anton İsveçli Anton Turnhall gerçek yüzü var. Matt Turner gerçek yüzü var. Bak bunlar hep gerçek yüzü. Oyunda gerçek yüzleri var. Pizarro. Rodolfo Pizarro'nun da gerçek yüzü var. Christian Roldan.
Of of, bu adam 26 yaşında. Çevik, dengeli, dayanıklı diyor, agresif. Roldan bunu da şey yapsın. Roldan bunu da bir araştırsın bakalım. Kontenjan kaldıysa araştıracak tabi. Kontenjan bitince araştıramıyor arkadaşlar. Christian Roldan. Kontenjan bittiyse bunları araştıktan sonra yapar. Ha, devam ediyor kontenjan. Bunu da araştır Christian Roldan. Aynen, Christian Roldan'ı da araştıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane araştırma verdik şu an bizim şeye. Wanyama zaten devam ediyor. Wanyama'yı araştırıyorlar. Ondan sonra Wanyama'yı araştırıyorlar şu an. Wanyama'nın değeri 4. Genini araştırıyorlar. Kenyalı. Oğlum bu Wanyama'yı getirsek var ya, fizik olarak aslında dayanıklılığı yok ama top kesme ne? Top kesmesi iyi. 82'ye kadar görüyor diyor top kesmesi. Daha yaşı 30. Brandon Bay. Bakan Brandon Bay'i araştırıyor mu? Belki bunu araştırırlar arkadaşlar. Brandon Bay. Bakalım sağ bekte. Belki vermişizdir. Personel meşgul. Brandon Bay için atanamaz. Doğru bak. Personel 8 tane verdik arkadaşlar. Araştırmıyor. Brandon Bay'den itibaren devam edeceğiz. Brandon Bay'den itibaren vereceğiz. Brandon Bay dedik. Larson. Sol bek Jamaikalı arkadaşlar. Bu Jamaikalı arkadaş. Aman Allah'ım, değerlere bak yahu. Değerlere bak adamdaki. Daşmış. Larson. Atlayarak müdahale. O ne lan? Şey mi lan bu? Kaplan mı? Atlayarak müdahale var diyor. Kim bu? Ebobisse. Jeremy Ebobisse arkadaşlar. Bu arkadaşı kaçırmam. Kaçırırsam üzülürüm ya. Şunun değerlere baksanıza ya. Ebobisse bakayım personel meşgul mü? Ebobisse Jeremy. Atanamıyor, personel meşgul. 8 tane olduğu için personel meşgul arkadaşlar. Ebobisse'ye de yap. Şuraya Barış Alper'i de ekleyelim ya. Dur. Ben Barış seviyorum. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz Galatasaray'da. Nerede? İşte arkadaşlar. Baksana da resim güncellemeleri geldi. Barış Alper mesela yoktu resmi. Şu an resim güncellemesi geldi. Ben bu arkadaşı arkadaş.
Aa. Bunu Günver'e verdik. Bak Günver araştırıyor bunu. Günver boş. Personel Günver boş. Vallahi Türkiye pazarında demek araştırıyor. İşte bu arkadaş Barış Alper Yılmaz. Yüzü yok ama olsun. Barış Alper abi çevik, dengeli, hızlı, ben dayanıklı, güçlü, tank gibi bir genç yetenek ya. Bunu almamız lazım. Şimdi nerede kaldık? Karagümrük'e. Şuradan oyuncular bak. Wanyama'yı dedik. Brandon Bay. Baksanıza değişik bir şey yani. Tam benim istediğim. Bir dengeli çeviklikte yıldız yok ama. Ondan sonra Ebobisse. Bu oyuncuyu almamız lazım. Ebobisse. 83 boyu var. Sergio Santos genç. Bu arkadaş da genç ama 2 milyon euro değeri var. Alfredo Morales. 31 yaşında. Aslında dayanıklı diyor ya. Dayanıklı top kes. Güçlü, dayanıklı, zıplama, denge. Bu adam iyi ha. Harbiden ha bu adam iyi. Top kesme, mop kesme bunda iyi ha. Agresif bu adam alınır. Kaçmış lan bunun fiyatı? 1 milyon euro. Bunları <coughs> hep alacağım ben bunları arkadaşlar. Luis Nani bakın. Luis Nani'yi de koydum listeye. Bakın arkadaşlar değerine bakın. 10 milyon euro değeri var Nani baksana. Oynadı Portekiz. Vay 35 yaşında. Aslında değerleri iyi değil ya. Şey o kadar kötü değil yani. Yine oynanır ya valla. Şu adamı da keşfettim. Hemen Almanya'dan Gustavo Bao'yu almışlar. Baksana Köln'ü almış, kapmış. Amerika'dan getirmiş. Hemen kapmış lan çakallar. Değeri ne kadar? 8 milyon euro da değer çakmış. O kadar yoktu. Fernando arkadaşlar. Galatasaraylı Fernando işte bu Galatasaray'dan kazıkladılar bizi, aldılar bunu ya. Şu değerlere baksana ya. Harbiden güzel değerleri var. Fernandinho. Lan Fernandinho'dan daha pahalı Fernando. Vallahi diyorum bak. Şu arkadaş da çok iyi. Patrick Berg. Bodø Glimt'te oynuyor. Bodø Glimt'te oynuyor. Şu arkadaşı da alacağız arkadaşlar. Jesus Pereira 21 yaşında. Bunda değerleri çok iyi. Şuna baksanıza. Adam her şey var. Dayanıklı, dengeli. Oyun kurucu. Tony Cantwell arkadaşlar. Aa bunu kim almış? Tony Espanyol'a gitmiş Tony Cantwell. Aynen. Fatih Terim'in gerçek hayatta istediği oyuncu arkadaşlar. Romanyalı bu adam. Denis Man. Bayağı değerleri iyi ya. Vallahi değerleri çok iyi. Potansiyeli de yüksek. Ofansif çalışmaları çok yüksek. Marchetti. Santerberge. Rulli, Pedraza, Kupe, Simone Zaza.
Aarons bakın resmi, buradaki ufak resmi yenilenmiş Aarons'ın. Değişmiş. Aarons da çok iyi oyuncu ya arkadaşlar. Hala Norwich'te. Kimse almıyor bunu ya. 14,5 milyon euro değeri var. İda. İda da kimse almıyor lan. Gerçek yüzü de var bunun ha. Nübel. Kaleci Nübel. Bak ikisinde Nübel'in yaşı kaç? 25. Bu 22 değil mi? Aynen. Bu kaç? 70, 76, 76, 70. Svensson bak Adana Demirspor'da oynuyor. Arkadaş vay adama pahalı. Adil Avuççi. Lan benim adamım da Adil Avuççi. Gelişme gösteren bir oyuncu bu Adil Avuççi. Top kontrolü falan iyi. Adil Avuççi. Şu an oyunda krampon eksikliği var. Kramponlar yok. Şunu da ben keşfettim. Bak şu eski Fenerbahçeli. Vincent Janssen. Aslında alınabilir de değeri Vincent Janssen alınabilir aslında arkadaşlar. Çevik oyuncu değil. Reaksiyonlar nasıl? Reaksiyonlar iyi. Fena değil. Reaksiyon 78 civarında aynen. Reaksiyonları iyi. 76'ymış. 75. Bu da Martinez. Hala şeyde oynuyor. Augsburg almış lan. Ben keşfettim. Augsburg almış ha. Hemen çakmış 6.5. Zaten 6.5 değeri. Emre Mor'u şey aldık arkadaşlar. Emre Mor'u ücretsiz aldık. Sözleşmesi bitiyordu. Kaptım hemen. Ozan Kabak arkadaşlar. Bak kiralayalım diyorum. Şu an başka takımda kiralıyor. Ozan Kabak yaş şu an 22'ye girdi. Arkadaş 87 güç. Top kesme, mop kesme. Kaç oğlum, iyiymiş Ozan Kabak lan. 100 geldi bir de adama. Vallahi agresif, sprint izi. Değerleri iyi Ozan Kabak'ın ya. Şuna baksana. Vallahi Ozan Kabak fena değil. Arkadaşlar şu an sezon sonunu bekliyorum ben işte. Gösterdim. Para değerlerimizi gösterdim size. Takım kadrosunu gösterdim. Şu an işte kadromuz böyle. Karagümrük'le devam edeceğim ben. Şu an sadece alınacak oyuncuları gösterdim. Çünkü şurada takım kadromuza bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Çok kısıtlı kadromuz var arkadaşlar. Bak Richard Bazur'a baksanıza arkadaşlar. İki stoperimizin değerine baksanıza. Nasıl katlamışlar değerlerini Richard Bazur. Sözleşmesi 3 yıl. Long'un da 2 yıl. Bunların sözleşmesi, bunları hiç kaçırmam arkadaşlar. Hep böyle Advin Kullan 3 yıl. Bunları çok iyi kontrol ediyorum buradan. Bakıyorum ki yoksa Biglia'mızı uzattık zaten.
%44 değer kaybetmiş ya. Ahmet Musa. Bunlar sözleşme uzattım. Jordan Morris. Bertolacci. Şu an takımın en pahalı oyuncusu bu arkadaşlar. Richard Bazur bakın. 16,5 milyon euro değeri var. Takımın en pahalı oyuncusu. Karagümrük'ün. Caner Erkin gidiyor ya. Caner Erkin'le sözleşme yapamıyoruz arkadaş. Baksana. Caner Erkin gideceğim diye tutturdu ya. Ne yapayım arkadaşlar, gitmese. Sözleşme yaparken ufak bir bana bırak bak şu kemen ha. Kayseri'den aldım arkadaşlar. 3 sene daha bende ama kemen çok iyi ya. Kante gibi bir şey bu ya. Harbiden ha, Kante tarzı bir şey. Kante gibi ha, rotasyon ama Kante gibi ya. Vallahi billahi ya. Şunu Karamu arkadaşlar 13,5 milyon euroya getirdik. Karamak gidecek Parma'ya. Yazık oldu ya. Vallahi Karamak gidecek ya. Salibur mesela. En üzücem de Karamuh. Top tekniğini her şeyini geliştirdik. <coughs> Bordini'miz baksanız arkadaşlar. Pesic'e de 100 geldi işte. Pesic burada. Pesic'e de 100 geldi. Pesic bak 13,5 milyon euro ama o bizim oyuncumuz değil işte, kiralık. Pesic'e de 100 geldi arkadaşlar. Şey, resim yüzü. Oyunda 100 yok da resimde 100 geldi. Pesic 29 yaşında. Bu Sırbistan'a bunu vermem. İyi oyuncu ya Pesic. Vallahi Pesic verilmez arkadaşlar. Buraya şimdi kaydedeyim. Diğer şeyde bölümlerde devam edeceğiz arkadaşlar. Yani Karagümrük'ümüzü Fatih, Babakars Fatih Karagümrük yani elinden geleni yapacak arkadaşlar. Şu an şu şeyde çeyrek finaldeyiz. UEFA Konferans Ligi çeyrek finalindeyiz. Gördüğünüz gibi çeyrek 16'da bunlar vardı arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'ye yenildim 2-0, sonra geldi 4-0'ıncını aldım. Fener'i eledim. Görüyorsunuz. Roma kimi elemiş bakalım. Roma Elche'yi elemiş. Oha ne yapmış? 7-1 lan. 7 tane gol atmış Elche'ye. Aman ha, Mourinho'nun takımı ha. Bize çıktı ya. Mourinho'nun takımı bize çıktı. Hadi bakalım artık. UEFA Konferans Ligi çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar artık. Müsabaka seç diyor. Ha buradan mı? UEFA Avrupa Ligi. Dur bakalım UEFA Avrupa Ligi'nde ne var? Durumlar nasıl? Son 16. Ulan Türk takımı yok mu ya? Önemli. Grup aşamaları. Randers, PSV Sociedad, Leicester, Napoli. Fenerbahçe buradan gelmiş konferansa. Ha, buradan konferansa düşmüş. Bakın buradan da Galatasaray mı konferansa geldi acaba? Yok, buradan da Galatasaray konferansa geldi. Elendi galiba şurada. Bakayım.
Ha, Galatasaray buradan şeye geldi. UEFA konferansa geldi. Ön eleme turunda Galatasaray Basel'e elenmiş. Baksana buradan Basel'e elenmiş. Şimdi gördüm. Sonra Basel 16'ya kalıyor. Aynen. Basel sonra gitmiş Lask'la eşleşmiş. Burada Galatasaray çok mu kötü gitmiş Galatasaray, anlamadım. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Of of of, Paris Saint-Germain, Liverpool, Milan. Oğlum Beşiktaş ne yapmış? Burada yine 5 puan almış. Gerçek hayattan biraz daha iyi ha. Burada da Beşiktaş sonuncu olmuş ya. Önüne geleni yenilmiş ha. Vallahi. Arkadaşlar şimdi burada kaydediyorum. Gerekli maçlarımızı, müsabakaları yapacağız zaten. Gördüğünüz gibi burada belli zaten her şey. Zor. Lig çok zorluyor beni. Çünkü 11 tane oyuncum var. 11 oyuncuyla götürüyorum. Sergen Yalçın'a döndük şu an. Aynı Sergen Yalçın gibi olduk. Vallahi arkadaşlar görüşürüz.